Ho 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 gençler selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bakın altında ne var? <laughs> Ne bu abi? Şok şok şok. Ay ay. Afrika'ya kardeş aldım. Abicim ben şöyle sağdan sağdan ablamı da geçeyim hemen. Sağda sinyalimizi verdik zaten. Kendime Afrika'ya kardeş aldım. Nasıl? Karşınızda tam scooter değil miyim şu an? Tam scootercıyım bak. Şort, gömlek, ayakkabı falan, spor ayakkabı. Hop sağa doğru bakıyoruz. Gideceğimiz yere doğru. Evet. Kafamız oraya, kafamız oraya. Oy biraz açıldım sanki, fazla açıldım. Evet. Gördüğünüz gibi birincisi Afrika'yı satmadım. Afrika duruyor. Kendime şöyle sağa sola giderken motorcular iyi bilir. Şimdi benim arabam var. Yalnız ben araç kullanmaktan nefret eden bir şoförüm. Yaptığım iş dolayısıyla da sürekli araba sürmem gerekiyor sağa sola giderken. O yüzden dedim ki ya arkadaş ben niye böyle küçük bir scooter alıp böyle sağa sola giderken de motor sürmüyorum ki? Sonra araştırmalara başladım. Bilen bilir, daha önce NMAX kullanmıştım. Geçen sene civarlarında. NMAX'tan da çok memnun kalmıştım. NMAX ve PCX arasında gidip geldim. Sonra Antalya'dan uygun yollu, güzel, temiz, yıpratılmamış bir bu motora denk geldim. Arkadaşa da buradan selam olsun. Yardımcı oldu oldukça. Ben de bunu aldım. Yaklaşık bir haftadır da bununla beraberiz. Sağa sola gidiyoruz. Şu an 28.252 kilometrede 2014 model bir Honda 125 PCX ya da Honda PCX 125 araç siyah. Şöyle bir biraz ileride düzgün bir yerde bulunca durup size göstereceğim. Şöyle bir güzellik oldu. Ben ilanlar arasında dolanırken birkaç tane NMAX, birkaç tane PCX arasında kalmıştım. Sonra bu ilana denk geldim. O da benim şehrimde oldu. Antalya'da buldum. Şimdi bu araba, bu motor çok pardon, 2014 model. Ama piyasadaki gibi 2014 modellerden değil. Şöyle bu arkadaş bu motoru 2014'te sıfır almış. Ve 2014'ten 2023 Eylül ayına kadar, yani motoru ben teslim alana kadar ondan o arkadaş kullanmış. Yani bu motor ilk günden beri sadece bir kişi tarafından kullanılan ve bu 7 yıllık dönemde de toplamda 28.000 27.900 kilometre yol yapmış bir motor.
Kıyafetim için falan aldanmayın. Tam bir scooter sürücüsü olarak kullanıyorum şu an bunu. Spontane gelişti video çekme fikri. Ben de o yüzden normal iş kıyafetimle videoyu çekiyorum. O yüzden buradan tüm arkadaşlarımdan özür diliyorum. Asla motorun cc'sine göre motosiklet kıyafeti seçmeyin. Mümkünse 50 de olsa, 100 de olsa, 125 de olsa, hatta 1000'lik de olsa arkadaşlar kıyafetlerinizi, ekipmanlarınızı kullanın. Evet. Bu benim yaptığım tamamen bir hata. Kullandığınız motorun cc'si şey değil. Önemli değil. Çünkü ne olacağını bilemeyiz asla. Neyse. Telefonlaştık, anlattım durumu. Dedim böyle böyle. Düşündüğüm bütçenin de altındaydı zaten. Gittim, baktım, test ettim, denedim. Güzel. İki tane yeni temiz sıfır sayılabilecek şey var. Pirelli Rosso 2 lastik var üzerinde. Çok daha önce N-Max'a da takmıştım ben hatta bu lastiği. O yüzden nasıl iyi olduğunu da falan gayet iyi biliyorum. Daha yaklaşık bir yıllık falan bir lastik bu da. Lastik daha bir yaşında henüz. 2 sene önce muayenesini yaptırdıklarında da şu an 28.254'te, ben aldığımda 27.900 civarıydı. 300 kilometre falan yol yaptım yani. Motoru test ettim. Lastikleri beğendim. Motorun geçmişine baktım. Bir kazası bir şey var mı ona baktım. 2 sene önceki muayenede 26.000 kilometredeyken muayene etmişler. Yani ortalama arkadaş da kendine yeni bir X-Max motor almış. Bu motoru da yaklaşık 2 yıldır uzun süreli böyle düzenli olarak kullanmıyormuş. Ben hemen tabii alır almaz motorun eksikliklerini önce tespit ederek kendime yeni alışveriş listesi oluşturdum ister istemez. Her motorcunun her motorda olması gereken şeyler. Öncelikle bir sisi bar sipariş ettim. Ondan sonra bir koruma demiri sipariş ettim. Motorda olmayan eksiklerden. Koltuğu kılıfı gayet güzeldi ama ben konfor seli açısından bir koltuk kılıfı sipariş ettim. Büyük bir ön cam sipariş ettim. Şimdi bunların hepsi gelecek yolda. Gelenler de oldu. Yani koruma demiri ve sisi bar geldi ama bunları takmak için biraz zamana ihtiyacım var. 2014 modele uyumlu bulmak zor oluyor. Tabii GP Composite'de var birkaç tane ama deliği deliğine denk gelmiyor. Yeni delik açman gerekiyor falan. Mesela ben sisi barı N-Max için almıştım. N-Max'ta aldığım sisi barı direkt arkadaki koruma demirini delerek taktık. Ama bu arkadaşın arkası plastik. O yüzden delip takamıyoruz plastiği. O yüzden de ekstra aparatlar göndermişler. Bunun için de benim biraz zamana ihtiyacım var ki onları yapabileyim. Benim hani böyle bir bol bir zaman lazım onları koymak için. Kayışı değişmiş yaklaşık 2 yıl önce. Yani çok büyük bir, bana böyle inanılmaz bir maliyetli bir motor olmadı. Uygun da fiyatı aldık. Piyasaya göre, temizliğine, titizliğine göre. 2017, 2018, 2020 modellere de baktım aslında.
Ama bu fiyat performans olarak bana bayağı, bayağı mantıklı geldi. Ben de bunu tercih ettim. Hemen şuradaki boşlukta hatta şöyle motoru size göstereyim. Şöyle arkadaşlar güneşe koyalım ki güneşimiz de iyi olsun. Ondan sonracığıma. Ha bu arada şey de var ha, start stop'u da var ha. Böyle PCX diye geçmeyin yani, start stoplu falan. Evet şöyle bakın motor bu. Şöyle göstereyimi çok fazla kullanıyormuşum. Geçen video montajlarken fark ettim. 50 defa falan şöyle göstereyim diyorum. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çiziği yok, kırığı döküğü yok. Üzerinde değişmiş herhangi bir malzeme yok. Daha doğrusu mantık olarak kazası yok işte. Öyle denilebilir. Direkt kazası yok da diyebiliriz. Sele'nin konfor sele geldi. Ben direkt bunu taktım. Altında herhangi bir deforme yırtıklık yok ama bunlar gayet hoş oluyor. Ondan sonracığıma şu zaten benim ta RX3'ten kalma bu. Ben bunu hem NMAX'ta kullandım hem RX3'te kullandım. Bunu da NMAX'a satın almıştım. NMAX'ta kullanıyordum. Motoru satarken çıkarmıştım. Bunu da şimdi geri taktım. Bu da çok hoş. Bir işe yarıyor. Hem telefon tutunca hem içinde böyle bir çantası var. Şuradan start stop'u açıp kapayabiliyoruz. İstersek start stop açık ve kapalı olarak devam edebiliyor. Ondan sonra bakın şurada şöyle bir düğmesi var. Üstteki fuel olan, şöyle açman gerekiyor şeyi. Bu fuel, bak şu tuş burayı açıyor arkadaşlar. Şöyle. Bu da Seat yazan da koltuğu. Ona bastığında da koltuğu kaldırıyorsun. Böyle bir koltuk bölümümüz var. Şöyle de göstereyim bakın. Koltuk falan da gayet iyi. Kapattık mı? Kapattık. Evet. Şöyle. Yani kozmetik açıdan gayet iyi. Hemen plakalığımızı taktık tabi. Lastik çok iyi. Şurada bakın şurada görünüyorsa eğer şurasında ve şu çizgisinde motoru yana yatırma değil de böyle bir geçerken bir yere sürttürme olmuş. Buna da artık çok takılmadım. 2014 model motor sonuçta. Koruma demiri gelince de zaten o iş çözülecek. Rahat rahat kullanacağız koruma demirimiz. Şimdi koruma demiri gelecek, sisi bar gelecek arkaya. Ön cama uzun tur camı gelecek. Ve zaten bir şey kalmadı. Motoru full artı full yapmış olacağız. Çok güzel ya. Yani scooter inanılmaz ya. Ben scooter'a da bayılıyorum bu arada. Büyük motora da bayılıyorum. Çünkü scooter sürmek de şöyle zevkli. Ya bir yere ulaşım açısından inanılmaz hoş scooter işi. Çok iyi ya. Sağa sola gitmek, oraya buraya gitmek. Yani bayılıyorum. Seviyorum. Yalan yok scooter'da. Ya ben motorun her türlüsünü seviyorum ama ya mesela örnek veriyorum. Afrika'ya bineceğim gün kendimi bir gün önceden ayarlamam gerekiyor. İşte bir yere gideceksem plan yapmam gerekiyor. Çünkü böyle bir yerden bir yere şehirler arasından olmadığı sürece, yani bunun gibi mesela mahallede dolanmak için Afrika'ya binemiyorum. Yalan yok. Gerçekten onun için aldım ben bu motoru da zaten. Bir yerden bir yere giderken hem Antalya trafiğinden kurtulmak için hem de daha hızlı seyahat edebilmek için.
Hani araç kullanacağız mı? Kullanacağız, mecbur kullanacağız. Yapacak bir şey yok ama motosiklette kullanmak istediğim için sürekli, sürekli de Afrika'yı kullanamadığım için Afrika'yı satmadan kendime en iyi çözümü de bunda buldum. Bundan sonra artık şehirler arası ve uzun yolculuklarımızda ya da iyi motovloglarda Afrika'yı kullanmaya devam edeceğim tabii ki. Şimdilik yeni bir yol arkadaşımız var. Kendimize yeni bir arkadaş edindik. Piyasada birçok Çinli motor var. Yani buna verdiğim paraya 0 2023'ünü alırdım. Ama işte herkeste olan şey maalesef bende de oluştu belli bir süre sonra. Japon Japondur kafasına geldik. Bir de Honda'ya alıştıktan sonra gerçekten bu sorunsuzluğu, sıkıntısızlığı, masrafının yani uzun dönemde masraf çıkarmama durumu, yani bilmiyorum ya. Bir şey diyemeyeceğim gerçekten. İzleyen, Çinli kullanan arkadaşlar izlerse ve kızmasın. Onların da herkesin kendi motoru iyi. Ben bütçem dahilinde yani ya NMAX olur ya PCX olur bakmıştım zaten. O yüzden de buna karar verdim. Yani ben motoru gayet beğendim. Kullanımı çok hoş bir kere. Tak çalıştır, vur kırıştır. 160-170 kilo falan kuru ağırlığı. Islak komple 190 tam dolu. Yani inanılmaz şey. Afrika'dan sonra falan çocuk oyuncağı gibi geliyor zaten. Gerçekten bir çocuk oyuncağı gibi. Böyle tek elinle kaldır, tek elinle ileriye sür, sağa sür. Hiçbir sorun yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle kısa, hızlı bir tanıtım videosu değil de yeni aldım videosu çekmek istedim. Bununla motovlog yapar mıyım bilmiyorum. Farklı bir kaskım ve farklı bir interkomum var. Bu motordayken onları kullanıyorum. Ama video çekmek istediğim için bugün bu kaskımı taktım. Motor sürerken dikkatli olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı olsunlarınızı alırım. Kazasız belasız devam ederiz motor hayatımıza. Umarım. Motor bizi bırakmadığı sürece umarım bırakmayız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.